Merhaba ve Beşiktaş gündemini senin için masaya yatırdığımız bu e, keyifli sohbete hoş geldin. Hemen konuya dalmadan önce çok kısa bir şey rica edeceğim. Biliyorsun kanalımıza destek çok önemli. Eğer henüz takipçimiz değilsen lütfen abone ol. Bu içeriği beğenirsen de bir beğen tuşuna basarsan harika olur. Bir de o bildirim zili var ya, ona da tıklarsan yeni sohbetleri kaçırmamış olursun.
Evet, destekler gerçekten motive edici oluyor.
Kesinlikle. Hatta bu destekler sayesinde biliyor musun kısa sürede bin aboneyi devirdik. Sana ve tüm izleyicilerimize buradan kocaman bir teşekkür gönderelim. Müthişsiniz gerçekten.
Harika bir haber bu.
Evet, çok sevindik. Şimdi bugüne dönersek Beşiktaş'ta gündem bayağı yoğun. Notlarıma bakıyorum da. Eyüpspor maçı var, oyuncu performansları, e, can sıkan sakatlıklar, Solskjaer'den ilginç açıklamalar gelmiş.
Hı hı.
Bir de tabii ki o bitmeyen transfer fısıltıları. Ne dersin? Nereden başlayalım?
Yani ligin hemen başında alınan önemli bir üç puandı. iki bir bitti maç.
Evet, iki bir. O maçta Tammy Abraham yine ön plandaydı sanki, değil mi? Penaltı golü attı ama sadece gol müydü olay?
Gol tabii çok kritikti, orası kesin. Ama Abraham'ın oyuna etkisi sadece golle sınırlı değildi bence. Mesela penaltının alınışında Orkun'a verdiği o pas.
Evet, çok şıktı o pas.
Aynen, çok akıl doluydu. Yani hem bitirici hem de hazırlayıcı rolde olduğunu gösterdi. Zaten rakamlara bakınca da beş resmi maç oldu sanırım. altı gol, bir asist yaptı.
Oo, iyi istatistik.
Evet, yedi gole direkt katkı demek bu. Taraftar da hemen benimsedi zaten. Beklentileri karşılıyor şimdilik.
Galibiyet iyi hoş da o maçta iki sakatlık birden yaşandı. Hem de aynı anda. Ndidi ve Emirhan Topçu. altmış dokuzuncu dakika.
Evet ya, o an biraz e, tatsızdı gerçekten. İki önemli oyuncu, özellikle Ndidi gibi orta sahaya direkt etki etmesi beklenen yeni bir transferin sakatlanması.
Aynen. Tam işte aradığımız adam derken
Biraz endişe yarattı tabii. E, Ndidi maçtan sonra ciddi değil, kramptı sadece demiş ama yine de iki oyuncunun aynı anda çıkması düşündürücü.
sezon başı için hiç hoş değil yani.
Kesinlikle değil. Ndidi'nin yine de atmosferden, takım ruhundan övgüyle bahsetmesi, hocanın istediklerini yapmaya çalıştığını söylemesi falan olumlu sinyaller ama fiziksel durumu yakından izlenecektir mutlaka.
Orkun Kökçü de konuştu maçtan sonra. O da biraz özeleştiri yapmış kendi performansıyla ilgili.
Evet, Orkun henüz yüzde yüz değilim, hafif bir sakatlığım vardı, onu atlattım ama beklentilerin farkındayım gibi bir şeyler söyledi. Bence bu dürüst bir yaklaşım.
İyi yani, sorumluluk alıyor.
Aynen. Bir de Kerem Aktürkoğlu sorulmuş ona tabii.
Ee, ne demiş? Malum çok yazılıyor.
Çok diplomatik cevap vermiş. Kerem çok iyi arkadaşım oldu. Gelirse tabii ki mutlu oluruz ama bu onun kendi kararı demiş. Yani topu biraz taca atmış anlaşılan.
Anladım. Peki maçın son anları. Rafa Silva'nın o son dakika golü. Takımın o coşkusu Solskjaer'i de bayağı etkilemiş galiba.
Etkilemez mi?
Maç sonu açıklamalarında hak ettiğimiz bir galibiyetti bu, Beşiktaş ruhunu gösterdik, tutkuyla oynadık dedi. O gol tam da bu ruhu yansıtıyordu zaten.
Ndidi'yi de ayrı övmüş sanki.
Evet evet. Ndidi için harika oyuncu, harika bir karakter. Takıma inanılmaz bir savaşma ruhu katıyor ifadelerini kullandı. Hatta esprili bir dille Premier Lig'de ona karşı çok maç kaybettim diye eklemiş.
Aha, evet hatırlıyorum o rekabetleri. Peki Solskjaer sadece maçı değil, başka konulara da değinmiş. Transfer ihtiyacı mesela. Bu biraz e, yönetime mesaj mı?
Yani direkt mesaj demek belki doğru olmaz ama bir durum tespiti yapmış. Özellikle hücumda Mustafa ve Muçi'nin sakatlıklarıyla opsiyonların azaldığını söylemiş.
Doğru.
Yönetimin bu konuda çalıştığını da eklemiş. Yani forvet ya da hücum oyuncusu beklentisi olduğunu açıkça ifade etmiş. Bir de oyun tarzıyla ilgili önde baskı ve hızlı hücumları geliştirmeleri gerektiğini vurgulamış.
Anladım. Ama en ilginç açıklaması bence o yerde yatmak yasak meselesiydi. Ne diyorsun buna? Türkiye şartlarında ne kadar uygulanabilir?
Bu çok net bir tavır aslında. Yani Premier Lig'den gelen bir hocadan beklenebilecek bir şey. Topun oyunda kalma süresinin azlığından şikayetçi olmuş. Hedefinin en az altmış dakika olduğunu söylemiş.
Bizde o süreler yerlerde sürünüyor genelde.
Maalesef. İşte benim oyuncularımın idmanlarda ve maçlarda yerde yatmaları yasak diyerek bu konudaki kararlılığını göstermiş. Duran toplar için de benzer bir beklentisi var.
Nasıl yani?
Daha fazla fedakarlık istemiş, hatta biraz sert ifadelerle burnu mu kırılacak, kaşı mı açılacak umurumda değil gibi bir şey söylemiş. Kendi kariyerinin de duran toplarla şekillendiğini hatırlatmış. Yani mentaliteyi değiştirmeye çalışıyor anlaşılan.
Vay be, bayağı iddialı. Bakalım oyuncular nasıl tepki verecek bu yaklaşıma. Gelelim en heyecanlı bölüme, transferler. Başkan Serdar Adalı'nın adı geçen yıldızlar var diyorlar. Özellikle Sancho.
Evet, Sancho ismi şu an Beşiktaş gündeminin bir numaralı maddesi gibi duruyor. Taraftar da çok heyecanlı tabii.
Ne kadar gerçekçi peki? Yani Manchester United'dan Sancho'yu getirmek?
Şimdi şöyle, Manu'da düşünülmediği bir gerçek. Ama maliyeti çok yüksek. Sponsor desteğiyle bir formül bulunmaya çalışıldığı konuşuluyor.
Oyuncu ne diyor peki?
Oyuncunun sosyal medyadaki bazı hareketleri, mesela Beşiktaş taraftarlarının yorum yaptığı bir gönderiyi silmemesi falan, bunlar hep umutları artırıyor tabii. Bir de İspanyol As gazetesi var, onlar transfer bitmek üzere duyuru videosu bile hazır diye yazmışlar.
Oo, o kadar iddialı yani. Videoda kimler varmış?
Habere göre videoda Metin Tekin, Ali Gültiken, Feyyaz Uçar gibi efsanelerin yanı sıra Quaresma falan da olabilirmiş. Ama tabii bunlar şimdilik e, iddia aşamasında. Çok da kapılmamak lazım belki.
Anladım.
Peki Sancho dışında başka kimler var masada?
Sağ kanat için Wolfsburg'dan Vaclav Cerny ismi geçiyor. Ama orada da yedi sekiz milyon euro gibi bir bonservis beklentisi olduğu söyleniyor. O da kolay değil.
Zor rakamlar.
Evet. Bir de sol beke Rıdvan Yılmaz'ın Rangers'tan geri dönme ihtimali konuşuluyor. Eski oyuncu. Önümüzdeki hafta içi bu konularda biraz daha netlik kazanılır diye düşünüyorum. Yönetim boş durmuyor anlaşılan.
Gördüğün gibi Beşiktaş'ta hem sahada hem de saha dışında hareketlilik devam ediyor. Eyüpspor galibiyeti moralleri yerine getirdi ama sakatlıklar, işte Solskjaer'in yeni sistemi oturtma çabası, bir yandan da bu büyük transfer beklentileri.
Aynen öyle. Tam bir karmaşa ama heyecanlı bir karmaşa diyelim. Önümüzdeki haftalar çok kritik olacak. Yeni transferler takıma ne kadar çabuk uyum sağlayacak, sakatlar ne zaman dönecek?
Ve tabii o beklenen hücum takviyesi gelecek mi?
Kesinlikle. Bunların hepsi takımın sezon içindeki performansını doğrudan etkileyecek şeyler.
Peki sana son bir soru sorayım o zaman. Biraz düşünelim bunun üzerine. Diyelim ki bu konuşulan büyük transferlerden biri, mesela Sancho, gerçekten gerçekleşti. Bu sence sadece saha içine mi etki eder, yoksa hani Solskjaer'in üzerindeki o baskıyı biraz hafifletip belki de sezon hedeflerini yeniden şekillendirecek kadar büyük bir etki yaratır mı? Ne dersin?
Hmm, ilginç bir soru. Bence ikisi de olabilir. Yani hem saha içine direkt kalite katar hem de beklentiyi ve havayı tamamen değiştirir. Ama tabii gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini zaman gösterecek.
Evet, bekleyip göreceğiz. Bu detaylı ve keyifli sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.